Uzun bir aradan sonra Punch Club'ın yeni bölümündeyiz. Tam 101 gün olmuş arkadaşlar. Artık bu çaylak liginden çıkmamız lazım. Hatta ki bizim yer dövüşlerinde bile birinci olmamız lazım. Adaya gitmemiz gerekiyor. Son hızımıza devam ediyoruz. En son paralarımızı biriktirmiştik, hatırlıyorsunuz. Spor malzemelerimizi aldık. Dolabımıza bir göz atalım bakalım etlerimiz var mı? İşte sayılır. 5 tane yemeğimiz var. Karnımız aç. Hemen bir tane yemek yapıştıralım. Hemen bakalım şimdi maçlarımıza ne zaman? 2 gün sonra yarın da kafes dövüşü var. Durumumuz iyi. 7-8-8. Skill'leri de dağıtmıştık değil mi? Skill'ler de bayağı ilerledik. Şurada kurbanın yolunda. Açmıştık. Farklı şeyler deniyorduk arkadaşlar. Etli koşucu 13'ün altına gelmez diyor. 15 puanımız. Tamam, bunu alabiliriz. Ama bunu almamız için 13 olmamız gerekiyor öncelikle. O zaman biz ne yapacağız? Arkadaşlar dayanıklılık antrenmanı yapmaya devam edeceğiz. Hadi bakalım. Yarın şimdi dövüşte sıralamamız kaç? Üçüncüyüz hala değil mi? En son Salvador Punches bizi mahvetmişti. Bu bir gaza gelmiş. Bir şeylerin gazına gelmiş ama. Dur bakalım. Güzeliz ya. Şu an bunu kasacağız. Bakın zaten hızlı ilerliyor biliyorsunuz. Bunu hemen 13 yapıyoruz arkadaşlar. Artık dayanıklılıkla direkt yamultacağız. Şimdi şu dövüşü kazanırsam eğer, yarınki dövüşü arkadaşlar, antrenmandan sonra şey yapacağız. Dövüşten sonra Adrian'ın yanına gidip parada kazanacağız ya. Adrian'la biraz sohbet edeceğiz. Şey artması lazım. Hani bizde buff veriyor ya Adrian. Bize buff'ı versin Adrian, tamam mı? Daha güzel, daha verimli yapacağız antrenmanı. Bunu 9 yapabilirim belki. Bunu da 8 yaparsam muazzam olacak. Ki yaparız ya, yaparız her türlü. Güzel. Az acıkıyoruz. Enerjimiz az gidiyor. Artık gym'e de sürekli para vermemiz gerekiyor. Çünkü hem otobüse para veriyoruz. Yürürsek biliyorsunuz zamandan kaybediyoruz. 9 oldu galiba. Bu da 8 olsun. Şu koşuyu da hemen 13 yapmamız lazım arkadaşlar. Bunu çok hızlı bir şekilde. Koşu çok dayanıklı, çok arkada kaldı. Bakar mısınız ya? Nasıl bir şey oldu bu? Çeviklik 9 oldu. Süper. Bu güzel geliyor Allah'tan. Hani hem daha az enerji harcıyoruz hem de çok daha hızlı geliyor. Şu koşu da bitsin. Zaten şimdi acıkacak. Hatta belki bunu 9 yapabiliriz. Sonuna kadar gitsin. Abi makina gibi olduk ya. 300 kişide 150'yiz arkadaşlar. Bakalım. Rastgele rakipler. Dayanıklılık dövüşü arka arkaya. Ha, şimdi dayanıklılık dövüşü gelecek galiba değil mi? Nasıl yapacağız bilmiyorum. Şimdi varil saldırımız var. Sımsıkı sarılmamız var. Sert bloğumuz var. Hadi bu şekilde devam edelim. Deneyelim yine. Bakalım neler olacak. Bunu herhalde hallederiz ya. Artık dövmemiz lazım abi bunları. Ama tabii ki hızlandıralım arkadaşlar. Enerjimi görüyorsunuz değil mi? Tamam, her şey yerinde. Enerjisini bitirdik şu an. Abi süper vuruyoruz ya. Bitti bitti enerjisi. Yıkıldı. Makinayız ya. Bunları gerçi biz dövmüştük bir kere galiba. Çok iyi. İkincisini yamulturuz ya. İlki yamulduysa çok sağlam parayı koyduk cebe arkadaşlar. Adrian'la da Adrian'a hediye alıp hediye almış mıydım ben Adrian'a? Hatırlayamıyorum. Almıştım galiba. O bizi... Abi nasıl vuruyorum ya? Bitti enerjisi, bitti. Vur knockout. Vur bir tane daha. Vur bir tane daha knockout. 89'a 20 enerji. Hiçbir şey yapamaz bu saatten sonra.
Kralı gelsin abi. Baksana. Çok iyiyiz ya. Gerçekten çok iyiyiz. Şimdi ne oldu? 183 puanımız oldu arkadaşlar. Hemen Apu'nun yanına gittik. Bugün dövecek kötü adam yok. Haha. Kendince espriler yapıyor Apu'da. Şöyle iki tane, üç tane, hatta bir tane daha alalım. İki tane de şöyle yapalım. Bizim alınacak bir intikamımız da var, hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Bir alınacak intikamımız var. Roy'un evine gitsek. Bu Adrian'a biz almıştık değil mi? Adrian'la biraz sohbet edelim arkadaşlar. Aşık ol dediğimde tabii çok güzelsin. Şimdi diyecek ki gerçekten de beraber miyiz? Bla bla. Aynı muhabbetleri yapıyor. Söz veriyoruz diyoruz. Yine yalanları söylüyoruz bakalım. Kurbanın yolu. Etli koşucu. 13 değil mi? Abi bunun şey almam lazım. Ha, saldırı tamamlayıcı. Aktifken bacakla yapılan saldırı %30 daha az hasar verir. Elle yapılan saldırılar fazladan %20 hasar verir. Abi bunu mu alsak acaba ilk? Bunu da açmamız lazım ama. Şunu deneyelim mi be? Tekme yasak. %20 daha fazla vuruyormuşuz. Açamıyoruz çünkü bir puanımız eksik. Neyse biraz sohbet edelim bununla arkadaşlar. Hah çıktı tamam. Sonunda Adrian ha. Sonunda aşık ol. Abi anlattık anlattık kıza derdimizi. Tatlı şey, ben de mutluyum. Süper. Aldık mı gazı? Teşekkürler Adrian. Verdi bize gazı da 4 günlük. Evimize de geldik arkadaşlar, tamam mı? Enerji içeceğimiz yok değil mi? Bir yemek yedik. Bakayım 8-8. Abi dövüşümüz var bugün ama dur bakalım. Dur dur. Hepsini halletmeye çalışacağız. Şunu 9 yaparız. Bunu da 9 yapsak süper olur. Tamam, bu 9 yeterli. Şuna 9 yapalım. Şunu da 8 yapmamız lazım ama yapabilecek miyiz bilmiyorum. Eyvah, uyumam lazım diyor. Herhalde yaparız ya. 9 9 8 gireriz. Bugünkü dövüşü kesin kazanmam lazım çünkü. Ondan sonra var ya, bugünkü dövüşü de kazanalım ya arkadaşlar. Tamam yeterli yeterli yeterli. Çok sağlam şey olacak. O puanı da dağıtacağız. Sonra bunu 13'e doğru kasmaya devam edeceğiz. Şu Don Corleone'yle de görülecek bir hesabımız var biliyorsunuz. Madalyonumuzu geri almamız lazım. Hadi koçum. Gün bitmeden 8 yap şunu. Öyle girelim. Bugün dövüşü kaçırmamam lazım. Tamam yeterli. Oldu galiba. Süper tamam. 8 8 9 yapacak bir şey yok artık. Dövüşümüz bugün arkadaşlar. Sağlığımız full. Harikayız. Hadi bakalım dövüşelim. Bunu döveriz ya. Baksa öldü bile abi bu zaten direkt. Onun enerjisi boşalıyor. Abi süper combo yapıyorum ya. Hasar da veremiyor. Enerjim bitti ama. Ama onun da enerjisi bitti. Ah, nakavt yapmasa çok iyiydi. Herhalde bizi buradan dövemez ya. Dövebilir mi? Birkaç tane sağlam. O da abi şey gibi baksana defansa. Çok sağlam defansı var. Çok nakavt ediyor. Abi şundan dayak yeme gözünü seveyim ya.
Heh şöyle. Şu adamdan artık dayak yemememiz lazım bizim ya. İki kişi dövüyoruz biz aynı anda. Heh. Bu kadar işte. Bu kadar basit. Kolaydı bu arada. Hemen dövüşe kayıt olalım. Hemen gelelim yetenek ağacımıza. İyi bir blok. Bak bunu da alsak çok güzel olur. Bloğun başarılı olma şansını arttırır. Onu da almamız lazım. Tekme yasak mı alalım, etli koşucu mu alalım? Tekme yasak deneyeceğim arkadaşlar. %20 ne demek abi? 50. Biz zaten tekme atmıyoruz. O yüzden tekme yasak aldım. Okey. Evimize gidelim. 118 paramız var. Artık dövüşlerden kazanıyoruz zaten. Sadece. Şöyle bir tane yemek yesek fuller herhalde onu. Aşık değil mi? Etki üzerimizde. Abi. Şu an arkadaşlar gerçekten kampa girdik yani. Kelimenin tam anlamıyla şu an kamptayız. Karakterimiz antrenmanı yapıyor. Muazzam. Bu oyun aklıma ne geldi biliyor musunuz? Bu oyun çoklu oyunculu da olsa öyle mesela. Arkadaşınla falan birlikte antrenman yapsan. Hani karşıya iki rakip geliyor ya. Mesela siz de iki kişi arkadaşınızla falan dövüşseniz. O zaman da muazzam olabilirmiş ha. Güzel olabilirmiş. Ya da online olsa acaba nasıl olurdu? Böyle mesela işte açık olacak becerilerin. Karşıdaki de açık olacak mesela. Böyle dövüşeceksiniz. Birbirinize mesela o hangi özelliği aldıysa sen de ona karşı böyle bir şey yapacaksın falan. Değişik bir şeyler olabilirdi yani. Online'da bilmiyorum nasıl olurdu ama bu tarzda böyle kaliteli indie oyunları gerçekten seviyorum. Muazzam bir oyun. Herkesin oynaması gereken oyunlardan bir tanesi bu arada bu. Güzel. Bu da artıyor 9. Şu biraz zor artacak arkadaşlar. Ama elimizden geleni yapacağız. Tamam, 3 gün daha etkisi var. Hemen karakter uyusun biraz. Şuraya da gidip aslında dövebiliriz ya. Abi dövülecek çok adam var. Sıradan çok adam geçmemiz lazım arkadaşlar. Ninja kaplumbağaları döveceğiz. Bu arada ben size söyleyeyim mi? Bu 13 zor olur ha. Bu ne abi bu? 13 olmuyor ki bu. Yani steroide bulaşmak istemiyorum. Steroid varsa direkt bunu fırlatabilirim, yükseltebilirim de. Bu çünkü çok geri geliyor baksanıza. Aşırı geri geliyor. Bugün dövüş bugün mü? Bugünkü dövüş halleder miyiz? Herhalde hallederiz arkadaşlar ya. Sanırım. Şöyle bir tane de yemek patlatalım. Kendimize gelelim. 115 paramız var. Lenny Moskowitz, bunlar bizi dövmüştü galiba en son ya. Ha şimdik gelelim arkadaşlar. Şunu çıkaralım, sımsıkı sarılmayı, tamam mı? Bunu alalım. Yani blok var ama şey yok. Sımsıkı sarılma yok. Okey. Tamam. Tekme atmıyoruz ama yumruklu %20 diyor. Bakalım ne kadar. Hani bu mu şu an? 100... O kadar da böyle bir 40-50 falan vurur diye düşündüm ama. Abi sağlam blokluyoruz. Bak blok da çok of çok güzel vurduk bu arada. 43 az değildi. Vur yapıştır, nakavt et şuna. Abi bakma şuna, nakavt et. Sıfır enerjisi kalmıştı. Bitti bitti enerjisi. Süper. Çok iyi. Çok iyi. İkincisi bizi döver mi? Ray. Hiç umarım. Abi bu tek. Bunu gerçi dövmüştük galiba. Of çok güzel vurduk. Oy oy oy. Arkadaşlar skill güzel gibi bu arada ha, tekme yasak. Gerçekten yani Bakar mısınız? Nasıl? Of, kaç vurdu orada? 15 HP'si kaldı. Öldü gerçi bu. 3 HP'si kaldı. Buradan bir comeback atarsa yuh diyeceğim. Nereye atıyor abi? Nereye? Rocky'ye karşı kazanmak kolay mı be? 265 dolar. Arkadaşlar mükemmeliz şu an. Nazar değmesin var ya. Adrian'a hemen bir tane hediye verelim. 40 dolar. Hemen aracımızı verelim Adrian'a. Çok tatlı. Çok teşekkür ederim. Rica ederim Adrian'cım. Tamam. Aa, çok tatlısın. Rica ederim. Aşığız değil mi hala da? Tamam. Adrian'a verdik bir tane hediyeyi. Market, aslında önce markete gitseydik iyiydi. Neyse 3 dolar falan. Bunlar küçük paralar artık bizim için. Etle dolduralım şöyle. Gazoz da alalım. Pizza da alalım abi. 100 dolar da cepte kalsın. Her ihtimale karşı. Evimize gidelim. Devam ediyoruz şimdi antrenman yapmaya. Şunu 13 istiyordu değil mi? Bunu hemen 13 yapacağız arkadaşlar. Biraz az da oluyor ama yapacak hiçbir şey yok. Bunu aslında bir 10 yapıp girebiliriz dövüşe. Yarın, bugün dövüşümüz var bu arada. Dövüşümüz var. Gücümüz biraz düşüyor. Bak bir bile çok fark ediyor biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela 8 ile 9 arasında gerçekten çok fark var. İnanılmaz derecede fark var. Yetenek ağacımda 14 puanım var değil mi? Tamam. 14 puanım var. O diğer pasif skill'i de açacağım bu arada. Ana hani kurbanın yolu değil. Diğer yerde defansımız daha da fazla artıyor ya. Onu da açtım mı? Fevkalade olacak. Şunu 10 yaparsa 10 yapıp gireceğim bu arada. 10 yaparım bunu çok rahat. Hemen şimdi bench'e de oturmamız lazım. Güçten düştük mü abi bütün vuruşlarımız da artıyor. Ayrıca dövüş sırasında daha fazla enerji harcıyoruz. Bak 10 oldu. Çok güzel. Biraz da bench 8 olmaz mı ama şu gerçekten var ya. Eşya aldığımız zaman para bitiyor yani. Dayak yiyoruz ama eşya bizi çok rahatlatıyor arkadaşlar. Çünkü hem gym'de karnımız acıkıyor. Mesela burada da karnımız acıkıyor. Hemen şak diye burada yemek yiyebiliyorsun. Dolap dibinde ya, orada protein bar falan çok kazık. Çok pahalı satıyorlar. Bu da 8 olur mu peki gün bitmeden? Bu da 8 oldu mu var ya, kimse yok karşımızda ya bu arada, söyleyeyim onu. Hemen şu etki bitsin, Adrian'a tekrar aşık oluyorum arkadaşlar bu arada. Tamam. Şu an bu saatten sonra bir dakika yemeğimizi de yiyelim. Bak sağlığımız %79. Bir tane kaburgamızı da yiyelim şöyle. Oh, bonfilemizi. Bir tane de bundan yedik mi? Fuller onu. 100 oldu mu? Güzel. Kick. Abi buna ben bunu hep dövüyorum bunu ama bu hala... Abi güzel sıyrılıyorum ya. Çok güzel dodge'luyorum. Bakar mısın? 20'den çok ikinci, üçüncü falan vursak direkt ölüyor zaten. Bitti enerjisi. Vur knockout, vur knockout. Süpersin. Bir de kim knockout ederse knockout olan enerjisi boşaldığı gibi knockout eden...
Diyecek bir şey yok arkadaşlar. Diyecek hiçbir şeyimiz yok artık. Kayıt. Dövüş devam. Adrian bir dakika. Daha etkimiz var. Adrian biraz uyuyalım. Birazdan bitecek etkisi ama Adrian'a bir hediye daha aldık. Biraz daha sohbet ederek kafalayabiliriz onu. Tabii ki statlar geri geliyor abi. Uyusun iyice arkadaşlar şöyle. Güzel bir şekilde. Yeterli. Etki bitmeden yine maksimum verim alalım. Hatta bir gidelim şey yapalım mı? Bir şeye görünebiliriz aslında. Ninja kaplumbağalara. Makine misin be kardeşim be? Şuna bak ne güzel çalışıyor. Şurada antrenman yapıyorum ya. Hemen spor yapasım geliyor biliyor musun? Öyle gaza geliyorum yani. Şunu 8 yapıp arkadaşlar bir ninja kaplumbağaları bir görünelim ya. Bir dertlerini çözelim bakalım. Bak yiyecek bayağı hızlı gidiyor ha. Tekrar hemen aşık olmamız lazım bu arada. Bugün dövüş mövüş yok değil mi hiçbir şey? Tamam yarın da gidebiliriz aslında. Devam edelim. Şu dayanıklılığı çok iyi kasmamız lazım ya. Müthiş kasmamız gerekiyor bunu biliyor musunuz? Şöyle bir yemek yiyelim arkadaşlar. Abi Adrian'la konuşarak vakit bulamıyorum şu an. Şimdi Adrian'la konuşsam bunlar geri geliyor. Bugün ne maçımız var? Devam edelim. Güzel, bu 13 olur ya bu arada. Hızlı artıyor yani. Gözüm başta bir korktu da. Çünkü sürekli dönüyorum ya arkadaşlar. Bunu yapıyorum. Sonra buna geçiyorum. Bunu tekrar baştan kasabiliyorum. Yani çok iyi oluyor. İşte bak bunu kasıyorum. Tak ona geçiyorum. Bunu sıfırlamış sayılıyorum yine. Hızlı hızlı. Şimdi ikisi de bitti. Şimdi bench press'e geçeceğim. Bench press'i 8 yapalım. Kim dövüşü? Oo, kafes dövüşü var bugün arkadaşlar. Kafes dövüşü ne yapacağız bakalım. İnşallah bizi yemezler. Eğer yerlerse var ya, amatör dövüşte de çok pis dayak yeriz. Gerçi et yiyip falan enerjim doldu mu? Enerji bayağı %40'a falan iniyor çünkü dayak yediğimizde. Bayağı gidiyor. Güzel. Biraz daha koşalım abi. Maksimum verim aldık mı? Vallahi aldık galiba ha. Adrian'a şu an konuşmamıza gerek bile kalmadı. Şunu bir 13 yapayım. Adrian'a şimdi çünkü 5-6 saate gidiyor. Hani şu an zaten yemek sıkıntım olmadığı için bayağı yiyorum. Dolabımda yemek var yani. Dövüş, şimdi yemek yemeyeceğim arkadaşlar. Dövüşelim. Eğer dayak yersek yiyeceğim yemeği. Güzel. Bunları alırız ya. Bunlar bizde arkadaşlar. Hadi aslanım. Dövdüğümüz adamları dövüyoruz ha yine. Şu amatör dövüşte artık ilerlemek istiyorum ya. Niye böyle yavaş dövüşüyorlar gibi? Yok, yavaş dövüşmüyorlarmış. Abi vurur musun şuna bir tane? O da vuramıyor, sallıyor da. Aha, bitti enerjisi, bitti bitti. Knockout olacak şimdi. Güzel, iyi hasar almadık, bir şey oldu yani, hasar almadan atlattık bunu.
Süperiz ya. Tamam, o yamuldu. Gelsin sıradaki gelsin kardeşim. Sıradaki gelsin. Güzel dojladı serseri. Bir üçlü komboma bakar. Tık tık tık. O. O da yaptı ha. Üçlü combo dedim, o yaptı. Abi yıkıyoruz. Yapıştır yapıştır. Nefes almasına izin verme. Bitti bitti. 20 enerjisi kaldı. Hiçbir şey yapamaz. Kesildi nefese. Kondisyonu değil. İyi değil. Çok iyiyiz ya. 150 doları koyduk yine cebe arkadaşlar. Bir dakika. Yetenek ağacı. Bir saniye. Buraya geliyoruz şimdi. Evimize gelelim arkadaşlar yine. Tamam mı? İki tane yemeğimizi yedik. 305 dolar mı be? Çok iyi. Devam. Bizim buradan kalkmamamız lazım ya. Bu 11 falan olması lazım arkadaşlar. Yarın 11 şekilde gireceğim buna. Yani dövüşü 11 şeklinde girmemiz lazım ama girebilecek miyiz 11? Orası sıkıntı. Uyumamız lazım. Çok geri geliyor be kardeşim be. Dövüşümüz bugün. Hemen biraz uyumamız yetiyor bize. Bu arada şu şeye de yardım edebiliriz. Hatırlıyorsunuz. Rocksteady ile Bebop bizi sürekli dövüyordu ya, hatırladınız. Bir yere gidiyorduk. Orayı komple dövmemiz lazım. Ya. Onu artık tek atarım ona. Bu saatten sonra. Bu saatten sonra abi hiç kimse duramaz karşımızda. Artık Rocky'yiz. Biraz da şınav yapalım. Bu arada yetenek dağıtabiliyor muyum ben ya? Onu unuttum. Bakmadım. Güzel, o da 11 oldu. Süper abi. Sürekli koşmamız lazım arkadaşlar. Sürekli. Yetenek ağacı 29 puanımız var. İyi bir blok. Bunu alıyorum bu arada. Bloğun başarılı olma şansını arttırıyor arkadaşlar. Aldım. Abi uzun süreli var bir de. Bütün olumlu etkiler sende daha fazla sürerken bütün olumsuz etkiler de rakibinde daha fazla sürüyor. Bunu da almamız lazım ya. Dur abi çok güçlü olduk ya, bir saniye. Mr. Kekuse gel bakalım. Bir de senin ağzını burnunu kıralım. Tamam. Bence skill dağılımı çok iyi şu an ya. Bir tane vuruşumuz var. Saldırımız var. Blok kaçışımız var. Bloğumuz var. Çok sağlam bir saldırımız var. Bir de o saldırıya verdiğimiz bir buff var. %20. Baksana. Çok güzel gitti. Şu varil saldırısıyla kaçış muazzam gidiyor. Hem dodge'luyoruz. Oy oy oy. Abi bloklamasa neler oldu demek ki. Dayı sen artık emekliliğin gelmiş senin, gözünü seveyim ya. Kaç yaşına gelmişsin hala daha. Gençlere bırak artık, önünü aç gençlerin. Dövelim seni şöyle be. Yamuldu yamuldu. Vur bir tane. Heh. Bu kadar. Kekuse'ye de elveda. Hoca artık şampiyonuz ya. Lig şampiyonu olduk. Harika bir haber. Artık ver şu şampiyonluğumuzu. Bakalım neler oldu. Kara yumruk. Pizza dağıtacağız. Onu da yapacağım. Ona da yapacağım. Roy'la ortak antrenman yapmamız lazım. Mark'ı yen diyor. Mark'ı da yeneceğiz. Kampta Mickey ile tanışmalısın. Bu kamp köpek seven... Tamam. Onunla da tanışacağız. Şu intikamımızı da bir alalım mı? Bir zamanı geldi değil mi? Puan ligi birinciyiz arkadaşlar şu anki pozisyon. Baksana şu an birinciyiz. Pro kartım yok mu? Silver. Silver sende bir şey istemiyorum. Eldiven antrenmanı falan da.
Artık verin bana pro kartımı. Şu Don'un yanına da bir gidelim arkadaşlar. Ama önce şöyle bir Mick'i ziyaret etme vakti. Ha, Mick'i ziyaret ediyoruz. Tebrikler şampiyon. Bunun için uzun zamandır bekliyordum. Ama maalesef sana o çok hak ettiğin ödülünü veremem. Önemli değil Mick. Maçı kazanıp profesyonel kartımı alacağım. Madalyon benim olacak. Aman Allah'ım, sıradaki dövüş. Finaller var arkadaşlar. 2 gün sonra çeyrek finaller. Bir dakika. Çok sağlam hazırlanmamız lazım 2 güne. Bir dakika, Apu'ya gidelim hemen. Hatta Ninja Kaplumbağaları dövüp ver etleri. Ver pizzalarımı. Ver gazozlarımı. O fakir günlerimiz bitti artık. Ver enerji içeceklerimi. Abi bu saatten sonra uyku bile yok bize. Yarasa gibiyiz. İçeceğiz enerji içeceğimizi. Antrikotumuzu yiyeceğiz. Yok edeceğiz ya. Dur bakalım şu kafeye bir gidelim. Şu özel pizzayı soralım buna. Özel pizzayı sor. Baharatlı pizza çok popüler diyorlar. Aynen, işler iyi gidiyor. Bir gün Kıbrıs'a taşınmaya yetecek kadar para kazan. Tamam kardeşim. Ne Kıbrıs'mış be arkadaşım be. Hadi bakalım. Gel şimdi. Al bir parça. O özel siparişi götürmek istiyorum ya. O özel sipariş bir gelsin kardeşim. İntikamlı pizzanız geldi. Buraya gel Mark. Mark ağzını burnu. Mark bu saatten sonra sen hiçbir şey yapamazsın. Bayağı da sağlam yalnız Mark ha. Statları, pasif özel, beyaz şövalye, vahşi savaşçı falan. Tekrar inşallah dayak yemeyiz ama o küçük derini sökeceğim senin ya. Sağlam. Bakalım kimin enerjisi bitiyor. Onun enerjisi de bitiyor. Onun şu an başı daha belada gibi duruyor. Bakalım 51-34. Alırız ya. Abi buradan da yenilmeyelim ya. Lütfen. Sen nasıl bir usta Splinter? Abi herkesi dövüyorum, bu adamı dövemiyorum ya. Nasıl bir sen sürüngensin? Bir komboma bakacak da o komboyu gerçekleştiremiyorum. Baksana çok iyi kaçıyor serseri. Hadi 37 enerjisi. Kuyruğuyla vuruyor bir de. Hem sopasıyla vuruyor. Abi çok yakındık be. Çok yakındık gerçekten. İntikamımızı sonra alacağız. Yamulttu bizi. Abi alamıyoruz intikamımızı arkadaşlar. Şöyle yenildik ya. Kardeşim gel sen benim yerime dövüş ya. Bu finallere falan girse var ya. Ağzımızı burnumuzu kıracak yemin ederim. Bir yiyelim. Bekle biraz daha güçlenip geleceğim, merak etme sen. Şöyle koşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ne diyor? Yeter diyor artık. Çok koşmuşuz ya. Yeter diyor artık, koşamıyorum. Biz aslında şu Wing Chun malzemesini de alabiliriz ha bu arada. Devam edeceğiz tabii ki arkadaşlar. İyi gidiyoruz. Güzeliz şu an. Antrenmanlara devam edelim. 2 gün sonra çeyrek final dövüşümüz var. Üst düzey dövüşlerimizle onlara da katılacağız. Tabii biraz daha toparlanmamız lazım bu süre zarfında. Şundan dayağı yemeseydik çok iyiydi ya.
Şöyle hızlı bir şekilde kasacağım bunları. Şunu 13 yaparsak var ya, efsane olacak. Bunu bol bol yapmamız lazım. Devam edeceğiz arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Gayet iyiyiz. Punch Club videolarını her gün yüklemeye çalışacağım. Biliyorsunuz araya başka seriler de koyduk. Dying Light oynuyoruz. Başka oyunlar da yüklediğim için biraz ara verdik. Ama merak etmeyin. Her gün gelecek. Arda arda çekeceğim çünkü videoları. Bitirmeyi düşünüyorum. Seri hoşunuza gidiyor. Bu bölümü de umarım beğenmişsinizdir. Başka Punch Club videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.